Çok güzel. <laughs>
Abi sen neylisin? Ben ablamla karıştırdım. Abi.
Dişinin güzelliğine bak dişinin. Erkek de güzel, dişi de güzel. Yemin ederim çok güzel kuşlar var bu pazar.
Sorayım istiyorsan.
Halil Reisim.
Efendim ağam.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol bir oğlum, sen nasılsın?
İyi.
İyisin, ne var?
Çok şükür, Allah razı olsun. Geziyorsun.
Ha bakıyorum kuşlara bakıyorum.
İyi.
Salih.
Abi.
Bir takım beyaza 2000 veriyorlar.
Yok.
Yok, normal bir takım seçip vereceğim. Seçip vereceğim dişi erkek. Tamam abi. Ben 3000 dedim. En son 3000 olur dedim. Yani ben dedim, yabancı değil dedim. Söylüyorum zaten yabancı değil o da vereyim dedim ama sana sorayım dedim yine de. Tamam. Tamam abi. Tamam abi. Gel, gel hadi gel.
O zaman ortayı
Geliyoruz bir gel. Tamam gel bakalım gel.
1000 liraya vallahi kendim aldım. Yok bana 1000 lira, bana 1000 liraya vermedin o bak, Sana bir şey söyleyeyim mi bak.
Şu hafta.
700 bak vallahi ben 300 lira zarar edeceğim. Sana da kırmıyor 100 lira da sen gel.
Kaybolun oğlum, kaybolun. Kim alıyor bunları pazara ya?
Abi
Dişi bu.
Atın şunları dışarı.
Sana ben sana 100 liranın lafını etmem, yanlış anlama.
Bütün serserileri toplamışlar pazara.
Bak 1000 liraya almazsam vallahi sana veririm.
Kendi kuşlarımı söyleyeyim. Bunlar benim. Şu benim.
Doğru.
Bunlar benim. Gerisi
Ben sana geldim, sen de bana bak, sen de bir yanım, ben de bir yanım.
Sermaye.
Tamam hadi 50 lira.
Abi gidip abi. Allah
Ya 1050. 10 numara bir kuş vallahi bak. Dişin varsa elinde at hemen. Yavrusunu alacaksın bu kuşu. Ya da ne yapacaksın? Bakıcı mı yapacaksın? Bakıcı falan mı yapacaksın o kuşu? İşin güzel mi?
Abi yer paralarını verin.
Güzel kuşlar, yemin ederim çok güzel oyun kuşları var.
Yusuf ne yapıyor Yusuf? Yunus Baba.
Mehmet abi.
Çok güzel.
Abi.
Babacım kolay gelsin, saygılar.
Abi sağ abicim. Rondozol, <laughs> fungi, mantar, çiçek. Bunu TKK eline alır mısın? TKK.
Bunlar rondozon değil mi?
Rondozol fungi şampiyon dünya fungi Polisan marka.
Şampiyon.
Bu DAK marka. Bunlar en rondozol ilacı.
Bunların ikisi de rondozon ilaç. Çiçek için.
Bunlar çiçek, mantar için bunlar.
Anladım.
Bu ani ölüm, veba, zayıflama, halsizlik, kırgınlık için bu haftada bir kere, ayda bir kere verilir. Kuvvetli çok veremezsin bunu devam.
Çok kuvvetli.
Çok kuvvetli ölümlere karşı. Ya bir yavru da ölmez.
Suya mı kaçacaklar?
Tabi suya 1 litreye bir çay kaşığı.
Ha,
TKK 1 litreye bir çay kaşığı. Şimdi ayda bir kere fazla fazla veremez, kuvvetli çok.
ayda kaç kere dedin? Bir kere. He.
Aşının yerine geçer. Bu da fungi, mantar, çiçek, peynirleşme ağızda, onun için verilmek zor. Peşinden vitamin veriliyor. Peşinden vitamin vermek zor. O vitamin burada. Probiyotik vitamin verilecek peşinden.
Evet. Bunlar şampiyon ilaçlar.
Probiyotik. Şampiyon, en dünyanın en şampiyon ilaçları.
Şampiyon. Şu rondozon çiçek için.
Bu rondozol fungi bu.
Bu.
Bu da bu Ani ölüm, veba, ishal, hırıltı, salmonella, kuruma hepsine.
Bu. He. Bunu nasıl uyguluyoruz? Bir kere.
Ayda bir kere verilir.
Bu?
Bu 3 gün verirsin. Fazla veremezsin o. En kuvvetlisi o.
3 gün. Anladım.
Peşinden probiyotik veriyorsun. Probiyotik vermek zorundasın sen. Vermezsen kuşçuluk yapamazsın. Mineral taş vermiyorsun. Kargo yapılır. Kargo önde telefonla adrese gönderilir.
WhatsApp'tan mesaj atmaları yeterli.
WhatsApp'tan mesaj atıyorsun, görüşmeler yapılıyor.
Evet.
Bağlantı yapıldıktan sonra kargo hemen bir günde ikinci gün elinde teslim alıyor o.
Maşallah maşallah. Hızlıyım diyorsun yani.
Hazır değil, garanti.
Kapıya teslim.
Kapıya teslim alıyorsa bir gün sonra kapıya iniyor.
Çok güzel, çok güzel.
En güzeli bunlar.
Kuşun hasta olduğunu gör, yarın ilaç kapına gelsin.
Bak bunu da verir misin bu hapını? Yavru hapını verir misin bana? Yavru hapı bunda da 700 tane bangolar için en hassas küçük yavrular için bunu veriyor. 5 günden fazla veremezsin. İkişer adet. 5 gün verdi mi yavru bomba gibi oluyor. Bunu kullanmak zorunda.
Yavruyu bombaya çeviriyor.
Yavruyu anne baba beslemiyorsa bunu veriyorsun. 5 günlük olduğu zaman veriyorsun bunu. Başka vitamin vermiyorsun.
Vay be.
En kuvvetlisi bu.
Allah Allah. Çok iyiymiş ya.
Şu anda en kuvvetli iyisi bu. 700 tane var içinde kardeşim. Bunlar hepsi onaylı hepsi. Bunlar onaylı bunlar hepsi.
Çok güzel ya.
Avrupa'dan onaylı bunlar.
Babacığım kolay gelsin. Mesaj atmaları yeterli.
Abi
WhatsApp'tan mesaj atın.
mesaj atsa yeterli. Bitlerden şu anda arındırmak zorunda kuşlar. Bitlerden şu anda arındırmazsan kana.
Babacığım bitleri çok hafife alıyorlar. Önemsemiyor bakıcılar.
Bitlerden arındırmazsan kana giriyor burada.
Ne yapar bit?
Buna kana giriyor, fık fık, kursak şişiyor, nezle durmuyor.
Tamam.
Salmonella yapıyor, ishale dönüşüyor. İshalden sonra zayıflamaya geçiyor kuşlar.
Önemsemiyorlar.
Bunu soğuk suyla bir kapak verir misin şey bana?
Evet.
Bir kapak buna bir kapak soğuk su buzdan dolduruyor. Akşam 6-7 gibi, gündüz yapmayacak kesinlikle, faydası olmaz.
Evet akşam.
Doğru sıkıyor kanatlara, yuvalara. Sıktığı zaman bitler gitmek iki akşam peşte. Bir günde temizleme. Nedense hiç yapmamış. Kurt ilacını her ay yapmak zorundasın, kurt ilacını. Kurt ilacını her ay yapmak yavrulara ölüme gitmesin. Ani ölüm olmasın yavru. Kurt ilacı minti vermek zorunda. Benim için değil, kuşuna bakacaksın.
Babacığım kolay gelsin. Allah razı olsun.
Abi Allah hayırlı günler versin kardeşim.
Sağ ol gençler, kolay gelsin. Bak Japon, Koreli hepsi var burada.
Oraya alıştılar onlar. Ben 600 aldım.
İndiremem diyorsan ipe bağlı uçur.
Abi inşallah 100.000 like olur.
Allah razı olsun kardeşim. Sağ olun gençler.
Abi bir de abi bir de abone olsunlar.
Evet, abone olsunlar değil mi? Like atsınlar, abone olsunlar. Eyvallah. Sağ olun gençler.
İnşallah. İnşallah olur.
Sen nerelisin? Suriye.
Ben ama Türkçe çok biliyoruz.
Maşallah kardeşim.
Seni hep izlediğimiz için.
İyi, çok iyi. Bütün dilleri öğrenin. Bütün dilleri. Tamam. Bütün dilleri öğrenin.
Abi sende güzel kuşlar var.
Evet.
Gidiyorsun insanların kuşlarına bakıyorsun, gördük. Hep izliyoruz sizlerle bunu. Televizyonda.
Geçin fotoğraf çekeceğim. Sarılın şöyle.
Abi biz de sizi izliyoruz.
Lan gül gül biraz. Ah, yakaladım. Tamam.